Ökkeş, oğlum madem dükkanı açacaktın ekmekleri de alaydın ya. Ali, hayda ne oldu oğlum, hayırdır, ne arıyorsun?
Uyku tutmadı be kardeşim.
Bu suratı biliyorum. Şeytan keyifleri kaçırmış.
Öyle oldu biraz.
Oh, dükkan açılmış, ekmek alınmış. Ne kaynatıyorsunuz lan sabah sabah?
Gel gel.
Şş, rüyanda mı gördün oğlum bizi?
Makara kukara yok. Keyifler kaçık.
Ha, al lan poğaçayı.
Sağ ol.
Vay vay vay. Meğerse bizimkinin karnı açmış da ondan suratı düşükmüş.
Ya tamam lan yetişmeyin. Sağ ol Ökkeş.
Eyvallah, afiyet olsun. Ne oldu desek? Anlatmazsın.
Tabii ya. Şimdi burayı herkes meyhane zannediyor ya.
Hı.
Aslında değil.
Değil tabii. Vallahi değil lan.
Biz burayı niye açtık? Ufka bakalım diye. Bir derdimiz oldu mu rakıya gömelim diye.
Ben de öyle yaptım işte dün. Gece geldim. Uyku tutmadı zaten. Girdim içeri işte kapıyı açtım. Öyle bir başıma oturdum burada. Şu anahtarı var ya. Yemin ediyorum şehrin anahtarını değişmem. Kafadaki tilki sayısı 40'tan bir anda 50'ye çıkınca tabii.
E oğlum vermiyorsun ki birkaç tane tilkiyi biz uğraşalım.
Olmaz. Takım bozulur. İşte bir gecede elden geldiğince toparlamaya çalıştık. Kalk lan kalk, bir çay koy, içimiz kurudu be.
Ne, demledin mi?
Demledik tabii, ne yaptık?
Vallahi mi lan? Koçumsun ha.
Uç uç uç.
Nasıl oldu?
Sirkeli su yaptım bana mısın demiyor, düşmüyor ateş.
Biliyorsun kim olduğunu. Kim?
Sayıklıyor sürekli.
Allah Allah. Bir şey olmuş belli. Ömer. Ömer beni duyuyor musun?
Biliyorsun kim olduğunu söyle. Söyle. Söyle kim?
Ne yapsak ki? Ali abiye mi haber versek?
Yok yok yok. Ondan önce bu çocuğu bir doktorun görmesi lazım. Gülay hadi kızım şu doktor Nihat Bey'e söyle de bir gelsin bir zahmet. Bakıversin şu çocuğa.
Tamam tamam.
Hadi yavrum hadi. Ne oldu sana çocuk? Hı?